Arkadaşlar ben bugün sizlerle beraber kardan adam yapacağım. Hadi videomuza geçelim. Şimdi, şimdi, şimdi arkadaşlar, şimdi arkadaşlar bunu hiç yapmadıktan sonra sonra gövdeyi geçeceğim.
<laughs> Dikkat et.
Tamam. Arkadaşlar şimdi kafayı yapıyoruz. Hadi.
Keremali biraz bastıra bastıra yuvarla da büyüsün. Nasıl bir kardan adam olacak çok merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum. Arkadaşlar siz videoyu izleyin kesinlikle havucu, zeytin falan getir. Oraları göstermeyi unuttum. Şimdi daha fazla büyüttüm. Büyüttüm kafayı.
Keremali. <laughs> Çok mu yoruldun?
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz bu gövdeyi yapmıştık. Şimdi kafayı yapıyoruz.
Bence dön. Dön şöyle biraz daha büyüsün o. Gel. Yukarıya doğru.
Aa!
Dikkat et anneciğim.
Her videoda düşüyoruz.
Evet.
Arkadaşlar kar, kar yağ videosunu çekemem, kar yağıyordu ya arkadaşlar. Biz o yüzden o videoyu o videonu çekemedik. Çünkü o zaman dışarı çıkamamıştık.
Evet, çok soğuktu değil mi o zaman dışarısı?
Evet arkadaşlar, siz benim donatı videomu izlediniz mi orada? Bizim eski evimizde göl başındaydık. O zamanlar, şimdi köydeyiz. Bakın köydeyiz.
Bakayım yeterli mi?
Yeterli.
Evet, yeterli. Şimdi birleştirelim. Hadi bakalım.
Tamam. Arkadaşlar şimdi ben onu bir taşıyayım ben. Taşıyorum.
Ağır mı?
Birazcık ama ah, ah, ah. Şimdi ben bir koyacağım. Şunu.
Hayır. Şimdi bunu koyacağız.
Kafayı da koy bakalım.
Tamam. Aa, çok güzel oldu.
Şimdi ama o havuç çok büyük, dur.
Bunlar takacağız.
Dur, o havuç çok büyük. Ver onu. Küçültelim biraz.
Tamam.
Şimdi sen gözlerini tak.
Tamam. Bakın zeytinimiz. Şuna getir. Au. İşte galiba yetmeyecek. Havuç. Ya bu nasıl takılıyor?
Yardım edeyim mi? Evet, şimdi diğerini de tak.
Bunu da takalım. Kadınımızı
Aa!
<laughs> Arkadaşlar zeytinimiz fırladı.
<laughs> Neyse, ver ben takayım bir tane zeytin.
<laughs>
Uf, benim de ellerim üşüyor. <laughs> Ya devrilecek şimdi.
Arkadaşlar mecburen bunu bölerek takmamız gerekiyor.
Heh, oldu. Bu havucu nasıl tutturacağız buna?
Dur ben.
O çok büyük, dur. Onun ucunu biraz keselim. Ver.
<laughs> Arkadaşlar ben zeytin çekirdeği yaptım. Şimdi düğmelerini takalım. Ay. Arkadaşlar. Ha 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 ha. Ha. Ha ha. Bunu taktım. Bir düğmeyi tanesini daha tak. Ay yetmeyecek. Yetecek yetecek. Arkadaşlar ben bir tane daha.
<laughs> Tutmuyor değil mi?
Aa. Tutuyor tutuyor. Tabii.
Hadi bakalım.
Tamam bu.
Bak düşüyor geri.
<laughs>
Gözleri çok komik oldu yalnız.
Evet. Şimdi kolla. Şimdi bu kol.
Kollarını da mı havuçtan yapacaksın?
Allah havuçlar olsun. Çünkü ağaç bulamadım. Arkadaşlar takamıyorum. Bunu siz takın.
Ben mi takayım onu?
Evet.
Ver bakalım.
Bir oraya takın. Y yapsın.
Tut, tutmaz ki Keremali.
Yuhu. Ama ağaç ağaç.
Neyse, kolları olmasın bizim kardan adamımızın.
Neyse olsun olsun. Biz ağaç bulalım mı bir?
Bulalım hadi.
Buldum buldum.
Ay acıdı mı bir yerin?
Acı, acıdı.
Neren acıdı?
Şu bacağı.
Hii, kıyamam. Hadi takalım kolları.
Kaç. Şimdi.
Şuradan yıkılıyormuş arkadaşlar kardan adamımız. <laughs> Tamam şimdi. Şimdi bakalım videomuzu sonlandıralım. Neyse durun arkadaşlar. Ben şuradan takamıyorum. <laughs> Yıkılıyor kardan adam. Arkadaşlar takamıyorum. Neyse bir şöyle yaptık.
Ne zormuş değil mi? Ay <laughs> burnu düştü.
Anne. <laughs> Anne. <laughs> Ağzı da yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar siz de bunu yapın. Bu daha çok iyi. Arkadaşlar. Olmaz. Arkadaşlar çevreyi kirletmeyin.
Sen kirletiyorsun ama çevreyi. Şu çevrenin haline bak Kerem Ali.
<laughs> Bu zeytin. Neyse biz bu zeytinle de ne yaparız?
Bilmem.
Ağaç yaparız iyice bölüp bölüp. Ya da kulak. Bunlarla da kulak yapalım. Eee kol nerede? Heh.
Tamam, hadi arkadaşlarımıza bay bay edelim.
Arkadaşlar ben bunu takamadım.
Arkadaşlarımıza bay bay edelim.
Sonra takarız. Bay bay.
Bu arada arkadaşlar bizim hakkımızda merak ettiğiniz soruları mail atın.
Arkadaşlar yarın arkadaşlar yani biz akşam soru cevap oyunu çekeceğiz. Aşağıdaki linklere basıp o videoyu takip edebilirsiniz. Hadi videomuz görüşmek üzere.
Yanlış oldu. Aşağıya mail adresimizi yazacağız. Bizim hakkımızda merak ettiğiniz soruları yazın. Biz de Kerem Ali ile cevaplandırıp yarın akşam YouTube kanalımızda yayınlayacağız. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Takıştır kalp kalp içinde bak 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 bak. Sevgiyle kalın.